Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere dünyanın en kötü alışkanlığı, en pis alışkanlığı, dünyanın başına bela olan tütün ve sigara kullanımı hakkında görüşlerimi ve bununla birlikte sizlerle bu konuda sohbet yapmak istiyorum. Ama videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü tütünün tarihçesi, tütün kullanımı esnasındaki ters fikirler, tütünün faydası, hatta zararından çok faydasının olduğu konusunda tütün reklamları, Osmanlı'daki tütünün durumu, Kolcular şarkısı, hepsini bir hikaye, nostalji halinde anlatmaya çalışacağım. Sigara kiralık bir katildir. Yani şöyle bir kiralık katil, ömür boyu sizle beraber dolaşan, parasını veriyorsunuz, sizden dolaşıyor. Sizi hemen de öldürmüyor. Hemen ölseniz kurtulursunuz. Uzun süre beraber oluyor ve sonunda süründürerek sizi öldürüyor. İşin kötü yanı biz bu kiralık katille beraber yaşıyoruz ve ona aşığız. Bunu anlamak çok zor. Dünyada ticareti yapılan en fazla ürün sigaradır. Gelmiş geçmiş ürünler içerisinde ondan fazla ticareti yapılan bir ürün yoktur. Sigaranın yan tesirlerini dediğim gibi bilinen işte nefes darlığıydı, kalp kriziydi, felçti, ayağınız kesiliyor, bacağınız kesiliyor gibi şeylerden bahsetmek istemiyorum sigara içicileri. Bunları biliyorsunuz zaten. Sigaranın süründürdüğünü de biliyorsunuz. Daha az bilinenler için özellikle hamile bayanlara sesleniyorum. Hamileyken sakın sigara içmeyin. İçerseniz ne olur? Düşük olur. Suç sizin. Çocuğunuz agresif olur, sinirli olur, zeka geriliği olur, zeka düşüklüğü olur. Bunların da sorumlusu sizsiniz ve içtiğiniz sigaradır. Başkasında suç aramayın lütfen. Genç bayanlara geliyorum, genç erkeklere geliyorum. Genç bayanlar sigara kısır yapıyor. Erkeklerde iktidarsızlık yapıyor, sperm fonksiyonlarını bozuyor. Ayrıca diyabet hastalarına da buradan bir şeyler söylemek istiyorum. Zaten şeker, diyabet damarlarınızı bitiriyor. İşte kalp krizi, felç, bacak kesilmesi yapıyor. Ama üstüne sigara da içtiğiniz zaman bu katmerlenerek artıyor, kat kat artıyor. Bunları da biliyorsunuz aslında. Peki bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim size. Şeker hastaları. Sigaranın içerisinde şeker ve kakao var. Bunu herhalde bilmiyordunuz. Bir sigara içimi, bir tek sigara içtiğiniz zaman ömrünüzden 5 dakika gidiyor. Total ömürden sigara içimi 16 yılımızı çalıyor. 16 yıl erken ölüyorsunuz. 16 yıl erken ölüyoruz ama hani Anadolu'da bir laf vardır.
Bir gün yatak, ikinci gün toprak diye. Sigara bunu da yapmıyor. Sigara süründürerek öldürüyor. Ya felç oluyorsunuz, ya bacağınız kesiliyor, ya nefes darlığı içerisinde ölüyorsunuz. Bu yüzden bu örnekleri bile bile göre göre niçin hala daha sigara içiyorsunuz? Bunu da anlamak zor. Şunu diyebilirsiniz, peki ben sigarayı bıraktım, ondan sonra zararları gider mi? Elbette. Sigarayı bıraktınız, bir yıl sonra kalp krizi geçirme riskiniz %50 azalıyor. 15 yıl sonra da akciğer kanseri riskiniz azalıyor. Akciğer kanseri sigara nasıl yapıyordu? Günde bir paket, 30 yıl sigara içiyorsanız eşittir akciğer kanseri. Buradan kurtulamazsınız. Ya da günde 2 paket, 15 yıl sigara içiyorsunuz, gene akciğer kanseri olma ihtimaliniz yüksek. 10 akciğer kanserli hastayı alıyoruz, bakıyoruz, 9'u sigara içiyor. Bakınız 10 akciğer kanseri, 9'u sigara. Demek ki ilişki neredeyse %100'e yakın. Sigaranın içerisinde bağımlılık yapan nikotin maddesi var. Bağımlılığı bu yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü şöyle diyor. Günde bir tane sigara içiyorsanız bağımlısınız. Nikotin bağımlılığı yapıyor ama esas kanser yapan zehir sayısı 3700, 4000'e yakın kanserojen madde var. Bunların içerisinde en önemlisi karbon monoksit, hidrojen siyanit ve amonyak. Size enteresan bir bilgi daha vereyim. İstanbul'daki yangınların %50'sinin sebebi sigara. Farklı farklı dallara atlayarak söylüyorum ki kafamızda sigara iyice yerleşsin diye. Peki bu kadar zararlı olduğunu bildiğimiz sigara, ya daha doğrusu tütün diyelim. Çünkü geçmişte tütün olarak sigaranın daha 1881'lerden sonra olan bir şeydir makinaların kurulması. Tütünün geçmişi milattan önce 6000 yılına kadar dayanmakta. 6000 yılında Amerikan yerlileri, Kızılderililerin kullandığı söylenmektedir. Avrupa'ya çok geç gelmiştir. Ne zaman? Kristof Kolomb Amerika'yı, Küba'yı keşfettiği zaman orada Amerikan yerlilerinin tütün içtiğini görmüştür ve o vesileyle Avrupa'ya gelmiştir. Peki Avrupa'ya geldiğinde tütünün ilk zararını kim görmüştür? Rodrigo Jerez diye Kristof Kolomb'un bir denizcisi. Bu Avrupa'ya geldiğinde tütün içip havalı şekilde burnundan tütünün dumanını çıkarıyor. Burnundan tütün dumanı çıkınca insanlar bunun içinde şeytan var, bu duman çıkarıyor, şeytan çıkıyor diyerek kiliseye şikayet ediyor ve öldürülüyor. Cezalandırılıyor. İlk zararını gören kişi Rodrigo Jerez. Daha sonra 1600 yılında, inanmayacaksınız belki, Sigaranın tedavi edici özelliği, tüberkülozu ve bir takım hastalıkları iyi ettiği söylenerek tütün kullanımı yapılmıştır. 1634 yılında Rus çarı tütün kullananların burnunu kesmiştir. Ve bir daha tekrar ederlerse, tekrar kullanırlarsa öldürmüştür. Buna mukabil gene 1710'larda Rus çarı Büyük Petro, Rusların Avrupalı olabilmesi için kahve ve sigara tüketmesi gerektiğini söylemiştir. Bakınız ne kadar çelişkili ifadeler var. Bunlar söylenirken günümüze doktorlar ne diyordu? 1960 yılında Amerika'da doktorlar sigara reklamına çıkıyordu. Sigara reklamında iyi doktorlar şu sigarayı içer, şunu kullanır diye böyle reklamlar vardı. 1960 yılı, benim doğduğum tarih. 1964 yılında ise sigaranın akciğer kanseri yapmış olduğu Amerikan sağlık yetkilileri tarafından açıklandı ve akciğer kanseri yaptığı tespit edildi. Ama buna rağmen 2002 yılına kadar televizyonlarda sigara reklamı yapılmaya devam edildi. Hatta 1966 yılında çekilen meşhur bir sigara reklamı var. İki tane kovboyun Marlboro reklamıdır. Bu reklamı çeken iki kovboy da akciğer kanserinden ölmüştür. Bir de enteresan iki tane tarih var. Biri 1881 Atatürk'ün doğum yılı, bir de 1939 Atatürk öldükten bir sene sonraki dönem. 1881 yılında Amerika'da ilk sigara makinesi yapılıyor. 1881'de. 1938'de Atatürk öldükten bir yıl sonra Amerikalı bir bilim adamı akciğer kanseriyle sigara arasında bir ilişki olabilir diye bir tez iddia ediyor. Yani Atatürk bu sigarayı içtiği zaman akciğer kanseri konusunda hiçbir bilgisi yoktu. Peki Osmanlı'da sigara nasıl geldi? Bize nasıl geldi? Biliyorsunuz İslam dininde Osmanlı'da şarap keyif verdiği için haramdır, yasaktır. Ve bazı Şeyhülislamlarda kahve, tütün, afyon aynı şekilde keyif verdiği için tütünü haram ilan etmişlerdir. Ama buna rağmen Osmanlı'da bazı padişahlar hem şarap hem de tütün kullanmaktaydı. Özellikle Osmanlı'nın Neron'u olarak bilinen 4. Murat tebdili kıyafet yaparak, yani kıyafetlerini değiştirerek normal bir vatandaş gibi İstanbul'da teftişlere çıkar, şarap, tütün, afyon kullananları şiddetli bir şekilde cezalandırırdı. Ama bazı rivayetlerde 4. Murat'ın da şarap ve afyon kullandığı hakkında iddialar vardır. Padişah 1. Ahmet zamanında, bu da enteresan, tütün kullanımı çok yaygınlaşmıştır.
Ve Şeyhülislam tütünü yasaklamıştır. Ayrıca tütün içenleri yakalandığı zaman burunlarına piponun çubuğu sokularak İstanbul sokaklarında dolaştırılmıştır. Böyle de bir hikayesi var Osmanlı'da. Peki Osmanlı'ya ne zaman esas sigaranın girişi? 1500 yılında Mısır'da Osmanlı sigarayla tanışıyor. 17. yüzyılda Cenova ve Venedik'ten gelen denizciler tarafından İstanbul'a tütün getiriliyor ve tütünle tanışılıyor. Asıl 1853-56 yılında Kırım Savaşı'nda Osmanlı askerleri İngiliz ve Fransız askerlerinin tütünü gazete kağıdına sararak içtiğini görüyor ve oradan tütüne karşı Osmanlı'da bir sempati oluyor. Türkiye'de ilk filtreli sigara bizim yaşımızdaki olanlar bilir, 1959 yılında Samsun sigarasıdır. Birazcık nostalji yapmak için söylüyorum. Samsun sigarasıdır. Peki Türkiye'de ve dünyada durum ne? Ne içiyoruz? Ne kadar içiliyor? Türkiye'de şu an 15 milyon kişi sigara içmekte. Dünyada yaklaşık 900 milyon, yani neredeyse 1 milyara yakın kişi sigara içmekte. Türkiye'de sigaradan ölüm sayısı yıllık 130 bin. Dünyada sigaradan ölüm sayısı yaklaşık 7 milyon. Türkiye'de sigara başlama yaşı maalesef 10 çocuklarda. 10-11 yaşında çocuklar sigaraya başlamakta ve Türkiye'de 252 bin çocuk sigara içmekte. Sigara içen çocukların %10'u erkek, %5'i de kız çocuklarıdır. Peki niye içiyor bu insanlar? %36'sı merak yüzünden, %29'u arkadaş, %17'si de özenti sebebiyle içmektedir. 2013 yılında 6 tane tütün şirketinin cirosu 44 milyar dolar. Aynı tarihte Türkiye'nin 500 büyük şirketinin cirosu 27 milyar. Arada korkunç bir fark var. Dünya ekonomisine sigaranın maliyeti ise korkunç 1 trilyon 400 milyar dolar. Buraya kadar bunu anlattık. Bundan sonra enteresan bir anekdot, hikaye gibi yine Osmanlı'daki durumu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz 1881 yılında Osmanlı dış borçlarını ödeyemediği için Düyun-u Umumiye geldi, İstanbul'a oturdu. İngiliz, Alman, Fransız, Hollandalı, İngiltere, Galata bankerleri oturdu. Devletin, Osmanlı'nın dış borçlarını toplamak için bizim bütün gelirlerimize el koydu. Gelirlerimizin en büyük kısmı da tütündü. Ve bu tütünün gelirini elde etmek için de bir reji idaresi, yani tütün gelirlerini toplama idaresi adı altında, reji idaresi adı altında bir bölüm konuldu ve tütünün bütün gelirlerini yabancılar toplamaya başladı. Bunun üzerine Osmanlı'da köylüler aç kalmak zorunda kaldı ve tütün kaçakçılığı başladı. İşte bu tütün kaçakçılığına karşı reji idaresi bir kolluk kuvveti. Kolluk kuvveti ama bunlar çok Terörist gibi bir kuvvet diyelim. Bizim köylülerimizle müthiş bir savaşa girdi. İki taraf arasında yaklaşık 20 bin kişi öldü. Ve bunlara kolcular deniliyordu. Kolcular lafı bir yerden tanıdık geliyor mu aklınıza? Hani bir türkü var. Kolcular geliyor Halil'im, nerelere kaçalım denilen türküdeki kolcular, bu kolcular, yani tütün kolcuları, tütün teröristleri diye söylüyorum. Ama Atatürk 1925 yılında 4 milyon TL'ye reji idaresinden tütün olayını çözdü. Reji idaresinden bunu satın aldı. Tütünü devletleştirdi ve tekeli kurdu. 95 yıl önce Atatürk bu reji idaresini gönderiyor. Tütünü tekelleştiriyor ve tam bağımsızlığımız, egemenliğimizi ilan ediyor. Ama bugünkü durumda baktığımızda tütün ihracatımız hemen hemen yok ve biz dışarıdan maalesef tütün alıyoruz. Tütün ithal eden bir ülke olduk. Nereden nereye demek lazım. Buraya kadar bir hikaye şeklinde bunları anlattık. En son vurgulayacağım nokta ki ben 15 yıldır bu işlemi yapıyorum muayenehanemde. Yoğun sigara içen, günde bir paket 20 yıl, 30 yıl sigara içenlerde mutlaka akciğer kanseri taraması yapmak lazım. Nasıl kadınlarda meme kanseri için mamografi taraması yapılıyor. 50 yaşından sonra kolonoskopi yapılıyor. Sigara içen hastalarda da düşük doz tomografi ile akciğer kanseri taraması yaptığımızda erken dönem, evre 1 dönemde akciğer kanserini yakalarsak hastaların hayatını kurtarmış oluruz veya daha uzun yaşamasını sağlayabiliriz. Onun için sigara içen hastalara düşük doz akciğer tomografisi çektirmekten imtina etmeyin. Benim muayenehanede gördüğüm ve ikna edebildiğim bir yığın hastamda erken dönemde akciğer kanseri yakalamıştık. Çünkü kanser, akciğer kanseri şikayet yaptıktan sonra yapılacak fazla bir şey yoktur. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.